Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sorularınız da varsa yorumlar kısmında bana sorun. Evet arkadaşlar, uzun süredir beklediğimiz jandarma uzman erbaş alımı geldi. dokuz bin altı yüz doksan kişi başvuru açıldı arkadaşlar. Birçok kardeşimizi sevindiren bir gelişme oldu bu alımın yüksek olması. Ee, sevindirici bir haber arkadaşlar. Ekim ayı içerisinde geleceğini belirtiyorduk zaten arkadaşlar. Özellikle, e, bu ay içerisinde geleceğini, e, dile getiriyorduk. Birçok kardeşimiz bu konuyla ilgili sorular soruyordu. E, çok şükür yayın, e, yanılmadık. Yine, e, bu ay içerisinde beklediğimiz, e, oldu. Yani gerçekleşti arkadaşlar. E, buna da böyle bir değinelim dedik. E, bu sevindirici haberi sizlere, e, bir an önce, e, vermek istedim. Birçok kardeşimiz şu anda başvurularını yapıyor. Bazı kardeşlerimizin daha haberi bile yok. O yüzden bu videoyu yayınlanıp, yayınlayıp, e, birçok kardeşimize bu haberi vermek istedim arkadaşlar. E, dediğim gibi dokuz bin altı yüz doksan kişi bir alım olacak. K P S S puanı, e, bu, bu sonda herkesin iki bin yirmi dörtte girdiği K P S S puanı geçerli olacak arkadaşlar. Orta öğretim zaten, e, K P S S'nin, e, sonuçlarının açıklanması bekle-, bekleniyordu bu alımın olması için. E, ön lisans, lisans, e, puanı olan kardeşlerimiz de, e, bu sene girdikleri, e, K P S S puanlarıyla başvurularını yapabileceklerdir arkadaşlar. Yine ağırlıklı olarak, e, kontenjan, e, lise mezunu olan kardeşlerimize ayrılmış arkadaşlar. E, ön lisans, sonra ön lisans, ondan sonra lisans. Tabii ki bu, e, alımın yüksek olması, kontenjanın yüksek olması arkadaşlar, e, K P S S puanlarını da etkiledi. K P S S puanları altmış iki altmış üçe kadar düşecektir. Lisans zaten kontenjan, yani dolmama ihtimali bile var. Lisansa başvuran kardeşlerimizin birçoğunu zaten mülakata çağırıyorlar. Lisede başvuran kardeşlerimiz çok oluyor. Aynı şekilde ön lisansta. E, bunlarda da, e, şeyde, e, lisede, e, altmış iki altmış üçlere düşeceğini düşünüyorum. Ön lisans da o civarlarda olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bu da, e, sevindirici oldu, güzel oldu. Birçok kardeşimizin hayal kırıklığına uğramıştı. K P S S puanları açıklandıktan sonra puanları düşük olduğu için umutsuzluklara kapılmışlardı. Bu da onlar için bayağı bir sevindirici haber oldu arkadaşlar. E, bu videoda şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu sadece sizlere haber vermek için çektim. Ön bir bilgilendirme, e, olsun diye çektim. E, Jandarma Pertem'e girin, başvurularınızı yapın, bilgilerinizi eksiksiz olarak tamamlayın, fotoğraflarınızı yükleyin arkadaşlar. Sorularınız da varsa bana sorun tekrardan arkadaşlar. Ben de size elimden geldiğince cevap vereceğim. Zaten başvuru şartlarıdır. Öbür, e, detaylara sonraki videoda yer vereceğim arkadaşlar. Ee, şu anda bu videoyu dediğim gibi bilgilendirme amaçlı çektim. Sadece, e, haberi olmayan kardeşlerimizin haberi olsun. E, alımın detaylarını bilsinler diye bu videoyu çektim arkadaşlar. Takipte kalın. Sonraki videolar için, e, sonraki videolar en kısa sürede zaten gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.